Geri döner misin? Dön dön dön.
<laughs> Zorla evlendiriyorum.
Ya dön.
Şunları kapatabilir miyiz?
Yok zaten gerilmiş onlar, yok. Geri döner misin? Dön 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 hadi. Cillop gibi oldu. <laughs> Kendini gördü camda.
Oğlum bu ne?
Şimdi ne yapıyoruz? Bak ya. Yapma böyle.
<laughs> Yerinde duruyor mu kaslar? Abi olmaz.
Sen nasıl diyorsun bana?
Kızım kendimi çok kötü hissediyorum. Hayır hayır ya.
Zıplama daha komik oluyor.
Of çok fenayım ya, yemin ederim. Çok böyle var ya, yeni gelin gibiyim anasını diyeyim, ortada karıştırıyorum. Kirpik var. Of kendimi çok kötü hissediyorum şu anda ya. Arkadaşlar.
Ay çok iyi.
Bir şey diyeceğim, bari rengini pembe seçmesine dediniz abicim ya. Efe. O önlük olması lazım üstünde. O olmazsa kirlenir oğlum kıyafeti. Kızlar bize bakmaz. Senin günün. Bu senin birinci sürprizin. Yani dünyanın en iyi sürprizi. Amat. Bence bu göze sokup gözü kökünden alma.
Deneyeyim kendimde, göstereyim. Abi!
Arabada gaz pedal. Oluyor like kefal.
Ama ya.
Oluyormuş. Kol kasında yumurta kırılıyormuş arkadaşlar.
<laughs> O zaman efsanemiz sürdü şu an.
Gerçekten
Ben de olabilir miyim? Bravo Ahmet Can Dündar.
ama bunu ben bunu unuttum ki bu konuda oldu. <laughs> Geçen gün ofise geldim. Dediler kaç kişisiniz? Dedim ki 2. Pardon 3. Ben Sıla ve Allah. <laughs>
Geçiyor bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sıla nasıl bu kadar profesyonel ya?
Gördün mü? Nerede cikcikler? Bak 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 gidiyor. Aa, cikcikler gidiyor. Hadi al çıkarsana oradan bahçana ya. Çocuk kuşlara bakıyor çocukla beraber.
Tamam hallediyorum. Var küçük 4-5 yaşında kahve içiyor, kahve çekiyor canlar. Babaannem de şöyle bir huyu var babaannem. Serçe parmağı bandırıyor, onun dudağı hani tadına baktırıyor. Niye yapıyorsun babaanne böyle bir şey Allah'ını seversen?
Aa, çocuklar seviyor işte. Batırıp veriyor ağzını, ne var bunda?
Ne saçmalık.
Babaanne kendine gel Allah'ını seversen.
Yaptın aldın ne bir şeyler yaptın yani, beğendin.
Girl. Oh my god. Sakin ol girl. Bu ne oğlum? Sihirli annem. <laughs> Şey, biliyordum ama Ceren Yıldız. Şaka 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 yarın.
Ne? Ne? Sıla Dündar be!
Aaaa!
Allah seni Allah kahretsin. Kalk git masadan, kalk git.
Abi saçları sarı ya.
Saçları sarı ya.
Benim kardeşimin saçları sarı değil ki, ben sarışınların hepsini saydım bir anda. Yani yaşlanınca niye bunun saçları sarardı? Beyazlaması lazım.
Ay orada da sarı abi. Hala sarı saçlarım. Abi benimle konuşma, tamam mı?
Programı takıyı niye yaşlandırmış ya? Takı yaşlanmış ya kanka. Eski takı koymuş takıyı değiştirip ya.
Ben de Ceren Yıldız diyeceğim, sonra bana geçecek zannettim. Böyle yapıyor ya bir de. İki defa battın yani.
Sen rahat ol toprağım. Hadi. Kalma kalma kalma.
Ara, evet işte bu. Daha açma açma açma.
Dur Allah için lütfen lütfen. Lütfen dur bineyim.
Hadi oyna. Ne yapıyorsun?
Ay dur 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 dur.
Oyna oyna. Bilirsiniz R.
İnsan Rain Man ananı.
Hayır saçmalama.
Ha.
Yok artık.
Ama bir an... Tamam bir dakika, o yanlış adres. İkinci harfi.
Hayır.
Ama rakam olan ikinci harfi.
Kullanıcı adından da dedik ya abi.
İnsanlar nasıl tanıyorsa o ismin.
Söylüyorum.
Şöyle bir bıçak verin bana, bir tane soksun rahatlasın ben.
Evet çok iyi olur.
Yaptığını yapıyorum.
Üçten geriye sayacaksın ve sıra sana geçecek bilemezsen.
3.
Bu kadar.
Hayır, eksiye geçiyor.
Eksi puan alırsam bu masayı ters çeviririm.
Ama bak.
Tamam olabilir bak sayacak üç.
Mantıklı.
Bundan sonra da kavun bağlarım giderim Keloğlan olurum köyde yatarım.
Ben bir garip Keloğlanım.
Şimdiki efsanemiz şemsiyeyi paraşüt olarak kullanabilirsin.
Yine her zamanki gibi canı tehlikeye atan görevlerdeyim. Deniyorum Sıla. Eğer gerçekten çok yavaş inersem bir üst kattan atlarım.
Hayır sen. Tamam deneyelim. 3, 2, 1. Bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Allah hiçbir şey yaramıyor bu. Bir şey oldu ya. Bir şey dengesiz bir şey oldu. Vücudumda bir şeyin ayarı kaydı. Rot balansçıya götürebiliriz beni, haberiniz olsun. Bunlar da kirpiklerim.
Saçmalama, yüzüme jilet asla vurdurtmam. Nasılsın şu an? Mutlu musun bunlardan?
Ya şu an keyfim çok yerinde değil çünkü göz kapaklarım düşüyor kendi kendine. Bir de sabah çok erken kalktım, zaten uykum vardı arkadaşlar. Bunlar da gözlerime ağırlık yaptı. Ama sıcaklamışsan şöyle yapayım, sen rüzgar ezdireyim Sıla'm.
Gel.
Orkun.
Ama bir etme.
Bak o bakışlarını var ama boğarım seni bak. Gördünüz mü o saygıyı bak? Gördünüz değil mi? Anama küfret daha iyi ya. Allah Allah.
Abartıyorsun biraz.
Ne bak şöyle yaptı kanka.
Haklıyım çünkü beni sinir ettin.
Şimdi sen de unut haydi at kendini diskolara. Ben bunu denemesem olur mu ya?
Hadi. Hadi abi.
Ya bir dur abim be. Allah bu da manyak mıdır? Ya ben denemeyeceğim bunu be.
Hayır, hayır, hayır. Ya abi ya. İyi tamam, tamam, iniyor. Bak gördün mü?
Allah! Adam kafasını vuracak, adam kafasını vuracaktı.
Evet arkadaşlar, Yiğit bunu denedi, alıyormuş.
Arkadaşlar.
O yüzden efsane bir Evet, çalışıyor.
Ben de tik işareti yapayım. Çalışıyor.
Bir
Üçten geri böyle yapıyorum. Zoom yaparsınız. Yapmadı mı?
Ya bak söylüyordum.
Bak sinirlenirim.
Selinay dedim, bas Selinay Yalçınkaya dedi.
Selinay Yalçınkaya demişim. Bak bak. Ben öyle bir şey demedim. Selinay Yalçın dedim.
Her neyse işte.
Bak Sıla'nın taklidini yapıyorum size. Alakası yok. Ben hakkım bu benim.
Ya direkt 3, 2, 1 yapamaz ama böyle bir şey yok ya, yok.
Sen de beni yap. Tamam mı?
Bu video bitebilir mi? Acil ama çok çabuk bitebilir mi artık?
Sen de beni yap.
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Neden ki? Neden bekliyorsun böyle?
Çünkü anında bak bastığım gibi 3, 2, 1'e girdim ve ben unuttum, kızı unuttum senin yüzünden. Aa!
Düşünce hemen kırılıyor ya.
Aa! Ya abi yeter ya.
Arabada gaz pedal oturuyor. Efsaneleri çürüten adam. Evet arkadaşlar bu efsane çürüdü. Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Olmuyor. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ya abi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya küçük civcivler öldü ya. Bugün güzelim.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli.
<laughs> Çok komiksin.
Ya.
Can abi. Sen nereye gidiyorsun?
Azıcık kendine bak.
Düğüne gidiyorsun herhalde bugün.
Kızım yakışıklıyım yakışıklı.
Selamünaleyküm.
Beni arkadan çekmeyeceğine söz ver.
Söz veremem. Yalnız arkayı kapatırken önün açılıyor.
Ay ya. Ya ben böyle yapmıyorum. Taraf geldi bastım.
Hayır.
Ahmet haklı.
Sen de görmeden hemen abim haklı zaten. İrem gördü.
Ulan şu ofiste bir kişi de benim tarafımı tuttu 40 yılda bir. Onda da bu da ilk çocuğa değil. Sen de gelme ne zaten. Sağ be bir de beni tutsun be.
Çok güzel yaptırdık arabayı.
Ahmet, insanlar seni uzaktan çekiyor.
Vallahi.
Abi ne yapıyorsun sen? Bak.
<laughs>
<laughs> Daha çok dikkat çekiyorsun şu an. <laughs>
Dayı da gerçek yeni zannetti, altına bakıyor.
Bile yapamadım Cihan'ın yaşlandığına.
Yap. Ben de kahvemden bir yudum.
Cihan bayağı iyi yaşlanmış gerçekten.
Bayağı iyi yorum. Anasını satayım. Teşekkürler Sıla Dündar. Bugüne de bir yorum yap. Mesela bugün de günlerden Perşembe. Oo.